Dinlendin mi? Şimdi devam ediyor muyuz? Merhaba. Merhaba de.
Hayır.
Önce merhaba de arkadaşlara.
Baba.
Burası çok güzelmiş ya. Tam senin hayalin Elif. Çok seviyorsun böyle çamurlarda oynamayı.
Başka başka baba.
Hop. Aa oldu, çok güzel oldu hem de. Gel bak şu mavi yerde oynamadık, oraya gidelim. Aha. Arkadaşlar Elif'in az önce yaptığı resim çok güzel olmuş değil mi? Kalp çilek gibi bir kalp. Güneş biraz mavi renk güneş değil mi? Onlar sana küçük galiba Elif biraz. Değil mi? Hadi gel şuraya gidelim. Oo, oğlum kaza yaptın Elif. Devirdin, dur şunu kenara koyalım. Bu parkta hadi gidelim. Bak burayı da çok seveceksin.
Ben buradan
Dur ben seni bindireyim ona. Çık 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 çık. Hop, sıkı tutunuyor musun? Haydi bakalım. Döndüreyim mi? Sıkı tutunuyor musun? Çeviriyorum. Haydi bakalım. Hadi inelim, bak şu arkadakilere git. Çok değişik arkadakiler. İn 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 hadi. Baksana çok enteresan bunlar. Ben daha önce bunlardan hiç görmedim. Nasıl çıkıyorsun oradan?
böyle.
Hadi bakalım. Çık bakayım nasıl çıkacaksın. Çık bakayım, çık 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 çık. İneceksin. Hadi in bakalım. Hadi babacığım. Yavaş. Aa bak bunlar Dino Park'ta böyle bir şeyde oynamıştın değil mi? Hareketli ha bunlar. Sabit değil.
Bu biraz sadece beyaz şey bu.
Sabit değil, sabit değil.
Başka daha tehlikeli.
Evet, o da tehlikeliydi. Geç hadi bakayım.
Bu biraz tehlikeli.
O biraz tehlikeli, evet.
Başka çok büyük. Evet.
Evet. Bu sabit bunlar, çok hareket etmiyor.
Bir niye aşağı iniyor? Tamam.
Buradan nasıl çıkıyorsun Elif?
Buradan boya boya tutabilirim.
Çıkabilir misin? Biraz. Ha, Elif, burada satranç oynuyorlar bak, satranç. Aslında burası kapı değil ama biz girdik buradan. Hadi. Al bakayım Elif.
Şşş. Şşş. Kaç kat binmişler bak. Bir sürü çocuk binmiş, görüyor musun? Nereye gidiyoruz?
Ora.
Gene mi kayacaksın? Hadi koştur kay bakalım hadi. Hı hı. Bay bay. <laughs> Hop. Teşekkür et ablaya. Gel. Çok beğendin. Gel bak biz şunu da oynamamıştık. Orada oynayalım hadi. Yavaş.
Ben çok zor.
Nasıl geçeceksin oradan? Aa var oradan aşağıda, aşağıdan geçecek yeri var baksana. Oradan geçebilirsin. Oo Elif burası çok zor.
Hayır.
Burası.
Hayır.
Ama pek sallanmıyor. Onun için kolay geçersin gibi geliyor bana. Acele etme, yavaş yavaş gel. Aa bu gemiymiş Elif. Korsan, korsan gemisi galiba. Oo buradan tam karşıya geçebilecek mi? Hadi ona kadar sayıyorum bakalım. ona kadar geçemezsin kesinlikle. Geçersen sürpriz var. Ama on çok zor ya. bir, iki, üç, imkansız geçemezsin. dört,
Yardım etme.
beş,
Çok zor.
altı, <laughs> çok zor. yedi, sekiz, dokuz, on. yirmi deseydim geçermişsin. <laughs> Ver ben tutayım hadi tut. Aferin aferin aferin. Bravo, çok iyi düşündün ama oradan geçmeyi. Geç üstünden. Bravo. Aferin, geçtin. Devam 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 devam. Burası ne? Arkası da geminin arkası mı oluyor? Evet, geminin arkası burası değil.
Buradan.
Ben sana demiştim korsan burası diye. Bak korsan burası. Evet.
Çık yukarıya. Burada bak kaydırak var bu tarafta. Kaydıraktan inebilirsin istiyorsan. Aa bak gel bak bunu açmışlar, buraya girelim gel. Gel buradan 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 gel. Alo. Alo. Yavaş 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 kenara gitme. Şu ortasında zıpla, ortasında. Ortada zıpla. Kenarlar tehlikeli. Aa orada bir oyuncak var. Buradan inince oraya da gidelim gel. Gel. Şimdi arkaya geçeceğiz şimdi. Gel gel.
Uçuyorum.
Tamam hadi uçuruyorum seni.
Dur. Hadi Bade. Oo, aferin sana. Güzel.
Ya ben yapayım.
Dur. Suat bir daha yapsın sonra sen.
Dur anne geliyor şimdi, anne yapıverecek sana.
Hadi.
Anne yardım edecek sana şimdi.
Hadi ya bu çok güzel. Hadi.
Hadi yavaş dinlen.
Anne de beceremedi Elif.
Hadi.
Olmuyor değil mi? Nip oluşaysa. Bak Elif çok hızlı koşacaksın tamam mı? O seni geri atacak sonra. Koş şimdi birden koş. Koş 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 koş. <laughs> Olmadı. Anne bağlayamadı çünkü onu. Tut tut Elif, tutarak gel.
Tamam şundan sonra.
Gel hadi. Dur dur dur. Ko- koş bak ama salma tamam mı? Koş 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 koş. Koş koş koş. <laughs> Gördün mü? Hadi bir daha gel. Bir daha gel. Koş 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 koş. <laughs> Koş bir daha bu tarafa. Gelemiyorsun gördün mü? Tut elimi. Elimi tutarsan sana sürpriz var. Tut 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 tut. Olmuyor değil mi? <laughs> Bu kadar, o daha fazla yapamazsın zaten. Çünkü iyi bağlayamadı annen. Çık. Yavaş düşersin kızım yavaş. Elif o tarafa mı gideceksin bu tarafa mı geleceksin? Tamam oldu.
Ben biraz ben de
Normal kaysana normal.
Ben buradayım.
İyi tamam. Hop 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 dikkat et dikkat et. Tamam.
Sen hadi gel.
Geç bakayım aradan nereden geçeceksin? Hop gördüm seni.
Aradan, aradan da geçebilirsin istersen. Evet, ikisinin arasından da geçebilirsin. Bravo. Evet, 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 evet. Oldu. Hı. Bravo. Tebrik ediyorum. Nereye gidiyorsun? Yeter.
Ben zor yapıyorum ama. Bilerek.
Dikkat et, dikkat et, orada düşersin. Tamam, sen de bırak şimdi ipi. Ha. İpi, ipi bırak artık, bırak artık ipi. Tamam hadi, kimse yokken kay öyle, tamam. Babacım düşersin, dikkat et. Elif bay bay. Bay bay.
Dikkat. Evet, otur ilk önce. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tutuyorsun.